Sen unutup da gideceksen son bir defa öpe.
Selam evlat. Oo maşallah. Bakıyorum kurmuşsun sofrayı. Hı?
Efendim ben kahvaltı edemedim. Bu sabah da midem kazındı. Hemen dedim bir şeyler atıştırayım. Buyurun.
Anlıyorum, anlıyorum. Yalnız buranın suları biraz bulanıktır. Midene zarar vermesin.
Efendim çok özür dilerim. Biliyorum yaptığım çok büyük hata ama yani inanın bir sebebi var.
Ya.
Efendim ben evlenme teklif ettiğim kız benim teklifimi kabul etmedi de ben de biraz olsun ızdırabıma çare olur diye.
Yani ıstırabına çare olur diye içiyorsun.
Tamam efendim biliyorum hani bu yaptığım eşekliğin bir bahanesi kılıfı olmaz, özür dilerim ben.
Hadi bir kadeh de bana koy bakalım.
Efendim?
Bir kadeh de bana koy dedim. Evlenme teklifi reddedilen bir tek sen değilsin bu evde. Hadi koy bir kadeh de karşılıklı içelim hadi.
Efendim siz de mi?
Evet ben de. Ne o? Niye şaşırdın? Evlenme teklif etmek için çok mu yaşlıyım ha?
<laughs> Yok efendim estağfurullah da yani ikimizin de aynı dertten şey yapıyor olması biraz enteresan.
Evet, ilginç bir tesadüf. Hani adamın biri damdan düşmüş, doktor çağıralım demişler. Adam da siz boş verin doktoru, bana damdan düşen birini bulun. Benim halimden o anlar demiş. Aynı bizim hesap. Biz birbirimizin derdinden anlarız.
Ya.
Onun için hadi bir kadeh de bana koy bakayım. Hadi hadi.
Aa, baba sen burada mıydın? Hani ne yapıyorsun şoförle anlamadım.
Hı?
Burada rakı mı kokuyor ne? Aa, Zülfikar! Ay gözlerime inanamıyorum. Rakı mı içiyorsun bu saatte sen?
Canım olur mu? Küçücük çocuk benim karşımda rakı içebilir mi Aslı?
Babacığım kadehin içindeki rakı koklama.
Evet. Ben içiyorum.
Sen mi? Gündüz gündüz.
Rakı içeceğim saati de sana mı soracağım Aslı?
Aman canım, afiyet olsun. Ay benim derdim bana yeter zaten.
Allah Allah, Allah Allah.
Çok teşekkür ederim Müstakil Bey. Yani sağ olun.
Şöyle bana bak. Bunlar bize burada rahat vermeyecekler. Rahat rahat bir kadeh rakı içemeyeceğiz. Hadi kalk seninle meyhaneye gidelim. Hem iki tek atarız hem de sohbet ederiz biraz hadi.
Efendim aslanımlar.
Merak etme. Benim Zülfikar'la işim var derim, bir şey demezler, tamam mı? Hadi kalk bakalım.
Buyurun. <laughs>
Hadi bakalım.
Hadi Müstakil amca oturmaya mı geldik? İçelim ya. Aşkının kıymeti bilinmeyen erkeklere içelim.
Aşkının kıymeti bilinmeyen erkeklere içelim Zülfikar. Hadi afiyet olsun.
Ya Müstakil amca sen hiç konuşmuyorsun, anlatmıyorsun. Hani bizim dertlerimiz aynıydı ya? Hani konuşacaktık? Ya sen niye reddedildin? Hani zengin değilsin diye sen de reddedildin diyeceğim ama sen de cukkada sağlamdır ya, niye?
Ondan değil evlat, ondan değil. Bizim mevzu tamamen başka.
Ya Müstakil amca, ya kimmiş bu seni reddedecek kadar akılsız kadın ya? Tanıyor muyuz biz yani? Ben bir konuşayım.
Yok yok. Sen tanımazsın.
Hayır, tanımasam bile tanışırım Müstakil amca. Yani gider konuşurum, lafımı esirgemem. Derim ki, ismi neydi yengenin?
İsmi Munise. Evet, ismi Munise.
Munise. Derim ki hop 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 Munise Hanım, hey gide kendine gel derim. Aklının başına devşir derim. Ben Müstakil amcamı reddettirmem derim ya. Konuşurum ben senin için yaparım Müstakil amca.
Çok sağ ol. Anladığım kadarıyla onun da bende gönlü var ama işte...
E daha ne o zaman Müstakil amca? Daha neyi bekliyormuş ya?
Evet, bir daha evlenmek istemiyormuş.
Dul yani.
Dul, dul. Bir de çocuğu var.
Ya Müstakil amca kusura bakma ama harbi lafımı esirgeyemeyeceğim ha. Yani hem bu dul haliyle senin neyini beğenmiyor, neyini kabul etmiyor ya. Kusura bakma ama hem dul hem fodul.
Neyse, boş ver. Hadi içelim bakalım, hadi.
Yani. Ayrılık, ayrılık, ayrılık.
Ah müstesna, ah.
Müstakil amca. <laughs> Müstesna benim annemin de annem sen bir şey yapınca karıştırdık galiba sarhoş. Annem o benim.
Evet Zülfikar, ben sarhoş olmuş olabilirim ama benim aşık olduğum kadın müstesna.
Müstakil amca yok. <laughs> Müstesna benim annem oluyor. Seninki Munise. Munise.
Zülfikar, Munise diye biri yok.
Yok. Ha şey tamam Müstakil amca saygı duyuyorum. Yani diyorsun ki Munise diye biri yok. Sildim hayatımdan çıkardım diyorsun. Eyvallah. O zaman ben de çizdim üstünü. Tanımıyorum.
Zülfikar, sen anlamadın bak. Munise diye biri yok. Benim için de yok. Senin için de yok. Hı. Garson için de yok. Tamam mı? Yok.
O ne demek ya? E kimin için var Müstakil amca?
Hiç kimse için yok. Bak, Munise ismini muhabbetimizden sildim attım, tamam mı? Benim aşık olduğum kadın müstesna. Yani senin annen. Zülfikar. Ben müstesnaya aşığım.
Ya yani senin o evlenme teklif ettiğin kadın benim annem müstesna mı?
Aynen öyle.
Baba! Baba! Babacığım! Babam! Baba! Baba baba! Annemiz! Baba! Otur anlat! Otur anlat! Düğünü ne zaman yapıyorsun baba?
Bana kalsa hemen yarın. Ama annen yanaşmıyor gibi.
Ya baba annemin evet dememesi ne demek ya? Ben konuşurum onunla. Hallederim. Sen bana güven, oğluna güven müstakil baba.
Aslan oğlum benim, aslan. Hadi Zülfikar, içelim.
Ya müstakil babamla anneme içelim o zaman.
Müstakbel zevcemle Zülfikar oğlumun şerefine. Hadi.
Babam! Babam, babam, babam mı? Hareket bu.